Palmitol tripeptit, sinyal peptitlerimizden biri. Sinyal pep, yani peptitlerin birçok çeşidi var. Şimdi kimyasına, detayına girmeyeceğim ama cilt için en çok tercih edilen peptitlerden birisi palmitol tripeptit bir. Yani bu sinyal peptitleri daha doğrusu genel olarak palmitol tripeptit bir de onlardan biri. En, en etkili aktiflerden birisi. üç amino asit içeriyor. Ee, yeniden yapılanma ve onarımın habercisi olarak hareket ediyor. E, cildin genç görünümünü sağlıyor. Eski haline korunmak için çalışıyor. E, zaten peptitleri anlattım size. Biliyorsunuz epidermis, dermis, kolajen ve elastin lifleri var dermisin içerisinde. Onların birbirlerine dik konumda olması lazım. O bağların, o iplikçiklerin. Onların yapıları ne kadar düzgün olursa bizim cildimizde o kadar düzgün olur. E, bu e, peptit kremde dermise kadar e, çalışarak o noktada o işte kolajen ve elastin liflerinin yapısını düzgünleştirmek için çalışıyor. O yapılar düzgün olunca herhangi bir çatlak problemimiz varsa onu gideriyoruz. Sarkma varsa onu gideriyoruz. Kırışıklık varsa onu gideriyoruz. E, dolayısıyla genç görünmenin formüllerinden birisi peptit krem diyebiliriz. Ha, Rosacea kombinini de ballı kremde tabii kullanabilirsiniz. Sorun olmaz. Evet, dediğim